Çok acele kürsüye gelelim. Sayın Valimiz bekliyor, Sayın Milletvekilimiz bekliyor. Baş pehlivanlar.
Edip abi neler diyorsunuz güreşler için, nasıl buldunuz?
Evet, e, atasporumuz, evet Kurtdere'de bir defa da güzel bir e, güreş oldu. Heyecanlı, güzel. Atasporumuzu yaşamış olduk. İnşallah daha
Siz de firma olarak da destek verdiniz sanıyorum.
tabii her bakımdan hem Spor Toto'nun destekleri, Gençlik Spor Bakanlığı'nın yayınlanması, konserler vesaire, Milli Piyango, firmamızdan verdiğimiz destekler hepsi var bunun içinde.
Oldu, teşekkürler. Sayın Valim nasıl buldunuz güreşleri?
Valla çok güzeldi.
Sizleri fazla beklettik, kusura
Evet.
Rahmetli Kurtdereli'nin şanına yakışır oldu.
bakmayın. Kurtdere güreşlerinde bugün yapılan güreşlerde
Tabii güzel bir organizasyondu. Emeğe geçenlere gönülden teşekkür ediyorum.
Beden Terbiyesi İl Müdürümüzün de sizin direktiflerinizde büyük emekleri var burada. Yaptığınız.
Herkesin katkısı vardı. Sağ olsun milletvekillerimizin, valiliğimizin, T R T'nin, Milli Piyango'nun güzel bir organizasyon oldu.
Evet.
Tertip komitesine, muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sayın Müdürüm, siz neler diyorsunuz güreşler için?
Madalyaları takdim etmek üzere
Sizin de bir hafta elemanlarınızın hepsi burada çalıştılar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Edip
Çok güzel güreşleri izledik.
Evet.
Hakikaten Kurtdere önemli bir
Uğur Bey'i, AK Parti İl
Evet.
e, güreşlerin yapıldığı bir belde.
Başkanımız Mahmut Bayraz Bey'i ve güreş ağamız Abdullah Altıntaş Bey'i davet ediyoruz.
O yüzden e, mutlaka Kurtdere güreşlerinin daha genişleyerek devam etmesini arzu ediyoruz.
Madalyalar gelsin, madalya.
Oldu, teşekkür ediyorum.
Madalyalar gelsin. Osman madalyaları al Osman. Hemen Osman madalyaları getirin. Osman.
Muhtarım neler diyorsun muhtarım? Muhtarım neler diyorsun? Zevkli ve dişe diş güreşler oldu.
Sözlere birkaç kelime ekleriz.
Oldu, Allah razı olsun. Gelen seyirci memnun kaldı.
Allah izin verirse tekrar sizleri
Ben seyircinin arasında da dolaştım.
Yüzün de o yüzden gülüyor diye. <laughs> Evet.
her meydanda bekleriz.
Emeği geçenler, destek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Geldi madalyalar.
Basına da çok teşekkür ederim. Bugün bizi yalnız bırakmadılar.
Birinciye altın madalya, ikinciye gümüş madalya,
Teşekkür ediyorum. Yükselcim sen neler diyorsun?
madalya.
Yüksel. Yükselcim sen neler diyorsun? Videoyu alıyorum. Neler diyorsun?
Evet, e, bir iki sene ara verilen Kurtdereli güreşlerinin bu sene tekrar canlanacağını söylemiştim.
Evet, Sayın Valim,
Bütün çabalarımız, emeklerimiz bunun içindi.
Babanın başlattığı meşaleyi siz kardeşinizle birlikte, köylülerle birlikte devam ettiriyorsun.
Tekrardan canlandırdık.
Doğru mu?
Evet, devam ettiriyoruz. Bundan sonra Kurtdereli güreşleri e, hep üzerine koyarak gidecek ve kültürel zenginliğimize katkımız elimizden geldiğince devam edecek.
birinciye altın madalya, ikinciye gümüş madalya, üçüncülere bronz madalya.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Evet, Kurtdereli güreşlerinde Mehmet Yeşil Yeşil birinci oldu.
Sayın Valim, milletvekili ve il başkanımız Sayın Ahmet İlçe Başkanımız.
İkinciliği Recep Kara, üçüncülüğü Şaban kazandı.
Kaldırın kollarınızı pehlivanlar. Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamını diliyoruz ve diyoruz ki Çanakkale Aydos, güreşler bitti paydos. Hayırlı yolculuklar, iyi geceler diliyoruz. Ses düzencisine de bu arada teşekkür etmeyi ihmal etmeyelim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sunuyoruz. Hoşça kalın. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güreşlerinde az önce tribünlerin hepsi tıklım tıklımdı. Şimdi baktığımızda e, güreşler bitti. Kadınlar da güreşlere büyük ilgi gösterdi. altı yedi tane bayan e, fotoğrafçı da vardı. Mehmetciğim neler diyorsun? Mehmetciğim neler diyorsun?
Orası sesli mi?
Kurtdereli, Kurtdereli bir şey videoya alıyorum. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Ee, şampiyon olduğum için mutluyum.
Evet.
Ee, son Kurtdere'nin de baş pehlivanıydım.
Evet.
Ş- Başarımı tekrarladığım için mutluyum. Sevdiklerime armağan ediyorum.
Organizasyon iyi miydi Mehmet?
Çok müthişti.
Evet.
Bence e, Kurtdere Mehmet Pehlivan şanına yakışır bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Kıran kırana mücadele yaptınız değil mi
Sağ olun.
Mehmet abi bir ricam var.
hepsinde de?
Bir dakika. Balıkesirspor'un maskotu abimiz. Birlikte alalım sizi de. Yavrum bir çekilsene. Biliyorsunuz takımımız şampiyon.
Bana, ba, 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 ba- tebrik ediyorum. Takip ediyorum. Türkiye Kupası'nda da iyi gittiniz ama güzel de futbol oynadınız.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Eyvallah.
Skor önemli olan.
Seni iyileştirsinler ya.
Teşekkür ederim.